Hepinize selamlar. Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Ben Barış Cengizoğlu. İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. İnşallah hepiniz için her şey çok yolundadır. Bugünkü konumuz biraz farklı. Bugün biraz temettünün aslında bana gelen sorulardan ne kadar yanlış anlaşıldığını fark ettim. Temettü hisselerinin ne kadar yanlış anlaşıldığını fark ettim. Hep altınla dolarla kıyaslamalar yapılıyor. Bunun ne kadar yanlış anlaşıldığını fark ettim. Aslında çok daha fazla gelir elde edilebilecekken insanlarımızın maalesef diyorum yanlış yönlendirilmelerini fark ettim. Bu yüzden bugün temettüye bakış açınızı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Temettü hisselerinin, temettü ödemelerinin gerçek değerlerini, gerçekte neler olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bence çok önemli bir konu. Sonuna kadar videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Eğer sonuna kadar izlerseniz bu videoyu, altının, doların, faizin, hiçbir getiri aracının temettü kadar getirisinin olmadığını fark edeceksiniz. Ve temettünün aslında nasıl işlediğini daha iyi anlayacaksınız. Bileşik getiriyi çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi lafı çok uzatmadan konuya geçelim. Konuya geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Yorumlarda da sormak istedikleriniz varsa elimden geldiğince cevaplıyorum zaten. Hepiniz biliyorsunuz. Onlara cevap veririm. Şimdi arkadaşlar temettü yatırımı ülkemizde maalesef bir emeklilik, emeklilik, emeklilik diye gitmiş. Temettü emekliliği, temettü emekliliği. Evet, bu da yatırımlardan biri. Ama insanlar şöyle zannediyor. Sadece temettü hisselerini emekli olunca belli bir para alabileceklerini düşünerekten yatırım aracı olarak görüyorlar ya da görmüyorlar. Uzun vadeli bir yatırım olarak görüyorlar. Ben şuna çok üzülüyorum. yirmi beş yıl boyunca çalışıp çok cüzi bir emekli maaşı alabilmek için, çok cüzi bir emekli ikramiyesi alabilmek için yirmi beş yıl sabredip beş yıl, on yıl sabredemeyen insanlara çok üzülüyorum arkadaşlar. Bu bana biraz garip geliyor açıkçası. Şimdi temettü ve temettü hisseleri yanlış biliniyor dedik. İlk önce bunu açıklayayım. Arkadaşlar temettü hisseleri evet yıllık temettü veriyorlar. Yıllık teme verdikleri temettüler faiz karşısında, yani şu anki faiz karşısında, enflasyon karşısında, doların getirisi karşısında, altının getirisi karşısında düşük kalıyor. Ama bunu siz ikramiye gibi düşüneceksiniz. Neden ikramiye gibi düşüneceksiniz? Almış olduğunuz doğru temettü hisseleri, yatırım yapmış olduğunuz doğru temettü hisseleri, ortak olmuş olduğunuz doğru temettü hisseleri fiyatlanıyor arkadaşlar. Bunu hep es geçiyorsunuz. Yani X liraya aldığınız bir hisse beş x, on x olabiliyor. Ve çoğu da oluyor. Öyle söyleyeyim size. Birazdan size örneğini de göstereceğim. Ispatlı bir şekilde kapak fotoğrafından da görmüşsünüzdür zaten. Hep şu soru. İşte altın iki yüz liraydı, iki bin lira oldu. Tamam oldu.
Dolar yedi liraydı, otuz lira oldu. Evet oldu. İşte Euro on liraydı, otuz beş lira oldu. Evet oldu. E fakat aldığınız X hissesi, X temettü hissesi demek yerine e borsa bu kadardı, bu kadar oldu. E işte borsanın kazancı daha düşük. Arkadaşım borsada altı yüze yakın şirket var. Bu altı yüze yakın şirket içinde sen doğru hisseyi bulursan, doğru yatırımı yaparsan, BIST otuz diyelim, BIST otuz şirketleri içinde doğru hisseyi bulursan, doğru yatırımı yaparsan, senin o iki yüzden iki bin lira oldu dediğin, yediden yirmi lira oldu dediğin, otuz lira oldu dediğin getiri araçları var ya, onlar senin burada kazanacağının yanında noktalı virgül gibi kalacak. Sen borsa olarak düşünüyorsun ve maalesef bizim basınımızda, ekonomistlerimizde, ekonomi yorumcularımızda hep bunu borsa olarak yorumluyor. Borsa olarak düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. En büyük yanlış bu. Evet, altınla borsayı kıyasladığınız zaman belli dönemlerde altın daha çok kazandırmış olabilir. Dolarla borsayı kıyasladığınız zaman belli dönemlerde borsa daha az kazandırmış olabilir. Ama emin olun, dolarla doğru temettü hissesini kıyasladığınız zaman ömrümün hiçbir döneminde ben doların daha fazla kazandırdığını görmedim. Aynı şekilde altınla da doğru temettü hissesini kıyasladığım zaman hiçbir zaman ben altının daha fazla kazandırdığını görmedim. Faizin daha fazla kazandırdığını görmedim. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar, siz altın, dolar, faiz ve borsa yerine altın, dolar, faiz ve doğru temettü hissesi olarak düşüneceksiniz. Borsa dediğim gibi altı yüz, yaklaşık altı yüz şirketten oluşan bir topluluk. Ama altın tek, dolar tek. E siz tek olan bir şeyle altı yüz tane şirketten oluşan bir topluluğu kıyaslamaya çalışıyorsunuz. En büyük yanlışı burada yapıyorsunuz. Ve maalesef yine üzülerek söylüyorum, tekrar edeyim. İşte televizyonlarda olsun, işte ekonomi yorumcularında olsun, ekonomistlerde olsun, birçoğunda bu hata yapılıyor. Ben bu hatayı bu şekilde açıklamak istedim. Altın, dolar, faiz başka bir şey. Borsa çok başka bir şey. Borsadaki hisseler tamamen başka bir şey arkadaşlar. Kıyaslama yaparken öncelikle buna dikkat edeceğiz. Yani lütfen bu farklı bakış açısını kafanıza yerleştirin. Artık klişe bakış açılarından kurtulun ve temettü yatırımcılığını ona göre yapın arkadaşlar. Dediğim gibi temettüye öyle bakılmaz, böyle bakılır demek istiyorum. Ve yavaş yavaş örneğimize de geçmek istiyorum. Hani biraz önce dedim ya, cüzi bir emekli maaşı almak için, emeklilerin durumu ortada, çok üzülüyorum gerçekten. O emekli maaşını almak için, cüzi bir emekli ikramiyesi almak için yirmi beş yıl boyunca sabrediyorsunuz ama beş yıl on yıl sabredemiyorsunuz demiştim ya. İşte bu örnekte ben size bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Örneğimizde şöyle yapacağım arkadaşlar. Sen iki bin on dokuz tarihinde, on beş Mart iki bin on dokuz tarihinde böyle Türkiye'de sıradan aile arabası olan Fiat Egea'yı aldın. Ben de aynı parayla Tofaş hissesi aldım. Yani bunu üreten fabrikanın hissesini aldım.
Bakalım hangimiz karlı çıkacak, hangimiz zararlı çıkacak. Zarar demeyeyim de ikimiz de karlı çıkacağız ama bakalım birimizin bugünkü değeri ne olacak, diğerimizin bugünkü değeri ne olacak. Hem de bu kıyası yaparken temettü hisselerinde biraz önce bahsettiğim yanlış hesaplamaları tek tek size göstereceğim arkadaşlar. Doğrusunu da görmüş olacağız. Temettüye öyle bakılmaz, böyle bakılır dedik. Hemen geçelim. Sizlere sen diye hitap edeceğim kıyaslama açısından. Bakın arkadaşlar. Sen iki bin on dokuz yılında Fiat Egea'yı almaya karar verdin. Paran da var. En dolusunu almaya karar verdin. Urban Plus bir üç Multijet doksan beş beygir. Bir aile arabası. Burada hurda indirimi falan var ama bunları karıştırmıyorum. Çok da büyük fark yok zaten arasında. yüz on dört bin yedi yüz liraymış. Sen bu para, bu paraya Fiat Egea'ya aldın arkadaşım. iki bin on dokuz yılında bu parayı verdin. Fiat Egea'nı aldın, sıfır. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan. Ben de gittim iki bin on dokuz yılında Tofaş hissesi aldım. Aynı yüz on dört bin yedi yüz liraya Tofaş hissesi aldım. Sonuç ne oldu? Hemen şuradan temettücü nokta com sitesine giriyoruz arkadaşlar. Bu siteyi yapan arkadaşımın da ellerine kollarına sağlık. Kısaca her şeyi hesaplayabiliyoruz. Buradan Tofaş'ı seçiyorum. on beş Mart iki bin on dokuzu seçiyorum. Tek seferde T L ile alım seçiyorum. Ve senin aldığın meblağı buraya yazıyorum. yüz on dört bin yedi yüz lira. yüz on dört bin yedi yüz liraya sen aldın. yüz on dört bin yedi yüz liraya ben Tofaş hissesi aldım. Şimdi bugünün ilanlarına bakıyorum. Malum siteden, sarı site diyelim. Bakıyorum senin araban yılda on bin kilometre yapmış olsun. Çok temiz bir araba olmuş olsun. Şu en yüksek fiyat burada, bu arada sarı sitedeki iki bin on dokuz modeller içinde. Böyle tertemiz bir araban kalmış olsun on beş bin kilometrede sekiz yüz seksen bin lira bakın. Bunu sekiz yüz elli bin lira verin, elinizde kalır bu araba. sekiz yüz yirmi var, en düşük fiyatı da yedi yüz bin lira bunun. Yani sekiz yüz ile yedi yüz bin lira arasında bir fiyat, ortalaması yedi yüz elli bin lira olsun. Senin arabanın bugünkü değeri. beş senede sen bu arabayı kullandın, benzin parası verdin, işte bakım parası verdin, kasko parası verdin, daha sonra sigorta parası verdin, verdin de verdin. Ben ne yaptım? Gittim aynı paraya yüz on dört bin yedi yüz liraya Tofaş hissesi aldım. Hiç benzin parası vermedim, kasko parası vermedim, sigorta parası vermedim, bakım parası vermedim. Ve senin araban yedi yüz elli sekiz yüz bin bantlarına gelmişken bugünkü değeri, benim param iki milyon seksen altı bin iki yüz doksan dokuz lira oldu arkadaşım. Tekrar ediyorum. iki milyon seksen altı bin iki yüz doksan dokuz lira oldu. E şimdi diyeceksiniz ki hocam araba ihtiyaç. Evet ihtiyaç. Hak veriyorum size. O zaman hocam işte nasıl olacaktı? E kardeşim o zaman iki bin on dokuz yılında bunun yarı parasına da arabalar vardı. Öyle yapsaydın. altmış bin liralık bir araba alsaydın. Geri kalan altmış bin lirayı buraya yatırsaydın. Değil mi? Bak yine bir milyon doksan bin liran olacaktı. Ekstradan hem de. Hem araban olacaktı hem de bir milyon doksan bin liran olacaktı. Neyse biz senle beni kıyaslamaya devam edelim. O şekilde gidelim. Şimdi sen yüz on dört bin yedi yüz liraya sıfır Fiat Egea aldın o zaman için. Araban sekiz yüz bin lira, yedi yüz elli bin lira, sekiz yüz elli bin lira bandında diyelim. Atayım en yükseğini söyleyeyim.
Ben de aynı tarihte gittim yüz on dört bin yedi yüz lirayla tek seferde Tofaş hissesi aldım. O gün için yatırdığım toplam tutar yirmi bin dokuz yüz seksen üç dolarmış dolar bazında. Bugünkü değeri yirmi beş bin sekiz yüz kırk beş dolarmış. Bakın size anlatmak istediğim şey bu. Hani dolar kazandırıyor diyorsunuz ya. Bu hisse hem paranızı iki milyon yapıyor hem dolar bazında da size beş bin sekiz yüz kırk beş dolar daha kazandırıyor. Yani dolar bazında da size kazandırıyor. O zaman ortalama maliyet on dört lira altmış kuruşmuş bir hisse başına, yani iki nokta altmış yedi dolarmış. Bugün için ortalama maliyetimiz elli günlük ortalamaya bakarsak sekiz nokta on sekiz dolar, iki yüz günlük ortalamaya bakarsak dokuz nokta on dört dolar oluyor. Yani hisse başına da dolar bazında kazanmışız. T L'den kazanmışız hem dolardan kazanmışız. Bakın başlangıçta beş bin dört yüz elli bir tane hisse alabilmişiz biz bu yüz on dört bin yedi yüz lirayla. Ama bitiş tarihinde yedi bin sekiz yüz elli sekiz tane lotumuz olmuş. Yani ne demiş? Temettü vermiş. O temettülerle biz tekrar hisse almışız. Ve yedi bin sekiz yüz elli sekiz lota ulaşmışız. Yani bitiş tarihine kadar temettüden kazancımız iki bin dört yüz on tane daha hisse olmuş. Bitiş tarihine kadar sadece temettüden yüz on yedi bin elli üç lira para almışız. Bakın sen yüz on dört bin yedi yüz liraya arabayı aldın. Ben sadece temettüden yüz on yedi bin elli üç lira aldım. Yani bedavaya gelen para bu arkadaşım. Bedavaya gelen para senin arabaya verdiğin paradan daha çok bana gelen para. Bu da on bin iki yüz elli dört dolar yapmış. Daha ne isteyeyim? Toplam lot sayısı dolar bazında yükseliyor. Dolardan kesinlikle bir kaybınız yok. Biriktirilen toplam lot sayısı zaten onu söyledik yedi bin sekiz yüz elli sekiz. Hisse fiyatına bakın. Nerelerden nerelere gelmiş arkadaşlar. on dört liralardan. Ortalama maliyetimiz on dört liraydı. Bir ara üç yüzleri görmüş. Şu an için iki yüz altmış beş liralarda. Ama Tofaş'ın hedef fiyatı birçok aracı kurum tarafından dört yüz altmış liralar arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Aracı kurumların tavsiyesidir. İlk aldığımızda üç dolar civarında olan hisse fiyatımız sekiz dokuz dolar ortalamalarına geldi. Dolar bazında yine kazandık. E, dünyanın temettüsünü aldık arkadaşlar. Burada bahsetmiştim. Senin arabaya verdiğin paradan daha çok ben temettü aldım. Ben daha ne isteyebilirim ki arkadaşım? İşte temettü yatırımını sadece emeklilik olarak görmek, temettüyü sadece verdiği yüzde olarak görmek bu kadar büyük yanlışlıklara yöneltiyor sizi. Bu gelirlerden mahrum kalıyorsunuz. Evet, araba herkesin ihtiyacı. Benim de ihtiyacım. Ama inanın benim şu anda kullandığım araba Honda'nın en alt model arabası. Honda City diye bir araba arkadaşlar. Yani ihtiyacımdan fazlasını almaya gerek duymuyorum. İnanın size Mercedes'te alma gücüm var. B M W'de alma gücüm var. Ama ihtiyaç duymuyorum. Çünkü oraya vereceğim paraya yazık olacak gözüyle bakıyorum. Sonuçta bir araba arkadaşlar. Altı üstü bir araba. Almış olduğunuz her araba hemen hemen sizi mutlu edecek düzeyde zaten. Yani artık eski arabalar yok. Ben neye bakıyorum? İşte bir kliması olsun. Camları otomatik olsun. Airbag sayısı biraz fazla olsun. Yani güvenliği olsun. A B S'si olsun. İşte hidrolik direksiyonu olsun. Otomatik vites olsun. Benim önceliğim otomatik vites. Çok büyük rahatlık geliyor bana çünkü.
İşte bir de hız sabitleyici falan filan böyle şeyler olsun. Park sensörü olsun, bana yetiyor. Zaten günümüzde çoğu arabada bunların hepsi mevcut arkadaşlar. Önemli yıldızlar alıyorlar. Bakıyoruz güvenlik testlerine de. E zaten ben öyle süper hızlı araba kullanan bir insan değilim. E gerisi Allah'tan diyeceğiz. Yani biz dikkat edeceğiz. Tevekkül Allah'tan diyeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz de yok. E o zaman gidip ben niye iki milyona, iki buçuk milyona, üç milyona, beş milyona araba alayım ki? Ben arabamı arkadaşlar beş yüz bin liraya aldım. Şu anda da bir milyon civarı sanırım. Malum enflasyon, dolar, euro derken fırladı gitti. O zaman beş yüz bin liraya aldım. İşte şu anda satsam belki sekiz yüz bin liraya falan, sekiz yüz elli bin liraya falan satılır arabam. İnanın üzerine bir o kadar daha hissenin adını vermeyeceğim. Ama yine bir otomotiv hissesi, öyle söyleyebilirim. O hisseyi aldım. Bana arabadan çok daha fazla kar ettirdi. Arabanın yediği parayı saymıyorum. Yani benzin parası, kasko parası, trafik sigortası, bakım parası, bunları saymıyorum bile. Arabadan kazandığım karın iki katını belki bana kar ettirdi. Bir de güzel temettü açıkladı. Daha ne isteyeyim ki ben? Yani temettü yatırımını siz bu şekilde düşüneceksiniz. Size sürekli altın şöyle yükseldi, dolar böyle yükseldi diye haklısınız. Bakın tekrar söylüyorum, haklısınız. Beyninize yazıyorlar bunu. Yani sanki sizin böyle şeyleri öğrenmenizi istemiyorlar. Sanki para kazanmanızı istemiyorlar diyeceğim ama hani biraz belki çok absürt olacak. Ama gerçekten bana artık öyle gelmeye başladı. Kendi kendime mi kuruluyorum, ne yapıyorum anlayamadım. Ama gerçekten bu olaya çok fazla kızmaya başladım. Altın, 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 dolar, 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 faiz, faiz, faiz. Bırakın arkadaşım bunları. Birazcık final, final okur yazar olun diyorum. Bakın size bunları anlatıyorum. Çok basit sitelerin isimlerini gösteriyorum. Hisselerin performans, performanslarını gösteriyorum. Emin olun şu araştırmayı kendiniz oturun. Düzenli temettü veren böyle BIST otuz şirketlerinde yapın. Hepsinde hemen hemen aynı sonucu alacaksınız. Yani hepsinde daha fazla karlı çıkacaksınız bir kere. Altına, dolara, faize karşı. Maalesef ülkemizde bu insanlarımıza öğretilmiyor. En çok kızdığım şey de şu. Yani küçümsemek istemiyorum ama gerçekten artık küçümsenecek bir para kaldı emekli maaşları, emekli ikramiyeleri. Bunun için yirmi beş sene çalışıyorsunuz. yirmi beş sene gık demiyorsunuz. beş sene, on sene beklemeyi göze almıyorsunuz. Alın işte beş senede size elde edilen gelir, hesap ortada. Matematik yalan söylemez. Neyse arkadaşlar, çok fazla gaza geldim herhalde biraz. Kızıyorum çünkü gerçekten insanlarımız bunlardan niye mahrum kalıyor diye. Çok fazla da lafı uzatmayayım. Kısaca bunları size anlatmak istedim. Doğrusunu göstermek istedim. İnşallah gösterebilmişimdir. İnşallah yararlı ve faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da esirgemezseniz memnun olurum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.